Evet. Bir daha çektiğimiz videoyu bir daha çekiyoruz. Lanet olsun. Neyse. Evde kal, evde kal, evde kal, evde kal. Sürekli duyduğunuz cümle bu aralar bu. Herkes evde kal diyor. Televizyon, internet, bilgisayar, arkadaş, eş, dost, akraba bilmem ne ama ben evde kal zaten dedim sizlere bir önceki videoda ama neden evde kalmanız gerektiğini anlatacağım bugün. Ben Deniz Onur Tosun, mikrobiyoloji uzmanıyım. Bu videoyu ilk defa izleyen, bu suratı ilk defa gören insanlar için kendimi tanıtayım kısaca. Bu evde kalma mevzusu ne? Nerede benim şu dandik kağıdım? Şimdi arkadaşlar, doğada olaylar büyüme bazında bakıyorsak iki şekilde işleyebilir. Bu birincisi eksponansiyel büyüme, diğeri de lojistik büyümedir. Eksponansiyel büyüme ne? Diyelim ki bir adaya tavşan atarız. Bir çift tavşanı bıraktınız. Adada tavşanlar atıyorum 30 günde bir ikiye katlanıyor olsun. Tak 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 atıyorum 10 yıl sonra büyüme eğrisi başlangıçta yavaş gidiyor gibi gözükür ama sonrasında patlayıcı şekilde sürekli artarak, sürekli daha da artarak, yani 1, 2, 4, 8, 16 katlana katlana artık büyüme faktörü bazında katlanaraktan gider. Temel olarak bir eksponansiyel büyüme eğrisinin temel generalize çözüm denklemi işte başlangıç popülasyonu çarpı e üzeri büyüme katsayısı çarpı zaman gibi bir kavram diyebiliriz. Şimdi ama iyi yan şu. Bu koronavirüs başımızın belası oldu. Doğada çoğu kavram bu şekilde işlemiyor. Eksponansiyel büyüme eğrisi göstermiyor saf olarak. Lojistik büyüme eğrisi gösteriyor. Lojistik büyüme eğrisi ne? Bu peak, işte ne bileyim ikinci dalga, bilmem ne bilmem ne şunlar ne, hepsini açıklayacağım çok kısa şimdi. Lojistik büyüme nedir? Biz adaya tavşanları atıyoruz. Tavşanlar çoğalıyor. Ortalıkta besinler bilmem neler var ama ada yani bu nihayetinde onun bir kapasitesi var. Ne kapasitesi? İşte yiyecek kapasitesi, adanın temiz su kaynakları kapasitesi vesaire. Atıyorum adanın taşıyabileceği toplam tavşan sayısı 10.000 tavşan mesela. Başlangıçta tavşan sayısı az, besin sayısı çok. Tavşanlar aynı standart bir eksponansiyel büyüme eğrisi gibi patlayıcı şekilde çoğalıyorlar. Ama bir noktada besin kaynakları azalmaya başlıyor. Yarış başlıyor ve ne oluyor? Bu eksponansiyel büyüme eğrisi bir noktada büküm noktasında düzleşiyor ve regresif olarak regresif bir büyüme fazına geçiyor. Ve bir noktada adanın işte kaldırabilecek taşıma kapasitesi neyse o limite ulaşıyor. Belli bir popülasyonda tavşan sayısı olduğu gibi kalıyor. Şimdi bu bizim virüs, koronavirüs de buna benziyor arkadaşlar. Nasıl benziyor? Toplumda enfeksiyon geçirmeye açık insanlar var. Hiç hasta olmamış insanlar ve toplumdaki bir hasta birey sağda solda orada burada öksürdü, aksırdı, dokundu, tokalaştı bilmem ne. Tak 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 bulaştırıyor hepsine. Başlangıçta herkes enfeksiyonu geçirmeye açık olduğu için bütün zaten bu büyüme eğrilerine falan filan başka ülkelerinkilere de bakarsanız başlangıçta aynı bir eksponansiyel büyüme eğrisi gibi patlayıcı şekilde artıyor ama sonrasında keza alınan önlemler vesaireyle bu Şeyin büyüme olayının, yani toplumdaki enfekte insan sayısının toplumun tamamına bulaşması engelleniyor. Birincisi. İkincisi de daha erken bir noktada aşağıya doğru çekilme sağlanıyor. Ha burada şu gördüğünüz şey eğri, lojistik büyüme eğrisinin aslında şuradaki grafiği, benim bu el yapması yazdığım dandik şey. Bunun güzellerini de bulurum internette, bir iki tane güzel kanalın beğendiğim videoları falan var bu konuda. Bu toplam vaka sayısı. Hep şu duyduğunuz eğriyi düzeltelim, eğriyi düzleştirelim mevzusu ne? Yeni vaka sayısı. Yeni vaka sayısının grafiği temel olarak şu şekilde pik yapıcı şekilde bir seyir izleyebilir. Onun dışında alacağımız önlemlerle düz seyredebilir. Buradaki sıkıntı ne? Bütün ülkelerin yaşadıkları sıkıntı şu anda bu koronavirüste. Sağlık kapasitesinin, işte yatak sayıları, yoğun bakım sayıları vesaire, bunların çok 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 daha üstünde aynı anda birçok insanın başvurması. Sorun burada. Sorun yani bu koronavirüsü tedavi edecek teknolojiler ülkemizde de dünyada da sağda solda her yerde de var aşağı yukarı gelişmiş ülkelerde. Ama sorun aynı anda bir tomar insanın başvurması sonucu bu imkanlardan bir takım insanların yararlanamaması problemi. Ha burada önlem alma işi devreye giriyor. Yani dünyada sonuçta açıkçası bakın bu videoyu izleyen insanlardan bir kısmı ya işte ne bileyim bakanlık niye şunu yapmıyor, devlet bunu niye yapmıyor? Bakın ne olursa olsun burada gerçekten en önemli iş vatandaşa düşüyor. Çünkü yani bu eğriyi düzleştirme olayı dünyanın en zengin ülkelerinin bile ya da ne bileyim işte bakın bir tomar işte İtalya'sı, Fransa'sı, zartı, zurtu sağda solda rakamlarını takip ediyoruz, görüyoruz ve yani sıkıntılı seviyelerde. Burada yani dünyanın en zengin ülkesi bile olsanız eğer ki bu işleri, bu işte sosyal izolasyon, ne bileyim el yıkama alışkanlıklarını artırmak veya işte hastaysanız ağzınızı burnunuzu kapatmak, öksürürken dirseğinize öksürmek, hapşurmak. Ya bu dandik önlemler bile gerçekten şu mevzuyu sağlamak adına çok önemli. Ve bu pik denilen olay ne? Pik denilen olay bu lojistik büyüme eğrisindeki büküm noktasına ulaşmak. Yani günlük yeni vaka sayısının artışının aynı olduğu nokta diyelim. Şu anda ülkemizde maalesef vaka sayısı arttı ve biraz dalgalı seyrediyor. Açıkçası dünden bugüne yeni vaka sayısında bir azalma var. Oransal olarak baktığımızda da bir azalma var. Bunlar iyi işaretler ama yine de aldatıcı olmaması adına bu rakamlar tabii ki içimizi rahatlatacak ama önlemimizi alacağız, önlemimizi alacağız. Evden çıkmayacağız. Evden çıkmayacaksınız. Çıkıyorsanız da anca böyle yani ne bileyim hayati işleriniz olur. Markete falan böyle çok sık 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 gitmeyin sürekli. Daha nadir gidin. Mümkün mertebe erteleyebileceğiniz her işi ertelemenizde fayda var bu Bu süreçte ki yeni yeni insanlar enfekte olmasın. Siz hastaysanız başkalarına bulaştırmayın. Başkaları hastaysa size bulaştırmasın, size bulaşmasın ki evdekilere bulaşmasın falan falan falan. Gerçekten burada bu işte bu süreçte her ne olursa olsun ki şu da var. Sokağa çıkma yasağı ilan edilen ülkeler var bir tomar ama oradaki insanlar da nihayetinde markete çıkmak için izinli mizinli bir sistemlerle çıkıyorlar. Ha illaki azaltıyor vesaire. Ülkemizde de zaten çeşitli kısıtlayıcı önlemler alınıyor. Ve ama yine de her türlü bu ekstra önlemler almamızı engellememeli. Yani nasıl diyeyim, normal markete bile gidiyorsanız markette önünüzdeki arkanızdaki sırada kuyrukta bekliyorsanız yine dikkat edin, yine dikkat edin, yine dikkat edin, yine dikkat edin ki şey olmasın. Ha bu arada videoyu çok uzatmayalım da kafası özellikle yani normal vatandaştan da olsun, sağlık çalışanlarından da olsun bulanan çok insanlar olabiliyor çokça. Birincisi evhamla iş yapmamak lazım. Yani böyle nasıl diyeyim? Bu hastalığın semptomları en temel olarak ateş, kuru öksürük ve de tabii ciddi bir semptom olarak nefes darlığı var. Ve böyle yani korona mı oldum, korona oldum falan filan filan çok böyle panik atak yaşayan şeyi yapan insanlar var. Yani sağlık çalışanları olarak belki en çok risk altında olan bizleriz şu aşamada. Çünkü insanların belki bir kısmı başka işlere gidiyor, çalışıyor. Şu anda işe gitmeyen, çalışmayan insanlar da var ama biz de işe gidiyoruz her gün ve biz her gün hastanenin içine gidiyoruz. Hastanenin içinde bizzat bu hastalıkla muhatap olan, yaşayan insanlarla bir aradayız. Çeşitli işte hemşire arkadaşlarımız olsun, doktor arkadaşlar, personeller, temizlik görevlileri vesaire herkes bir işinden, bir ucundan risk altında. Ama nihayetinde ister sağlık çalışanı olun, ister sokaktaki vatandaş olun, önemli değil. Yapacağınız şey önlemleri almak. Önlemleri almak. O önlemlerde bir önceki videoda konuştuk. Yapabileceğimiz en dandik şey el yıkamak. Yani en basit şey diyelim. El yıkamak. Bu virüs etrafı, çevresi yağ tabakayla kaplı diyebiliriz. Yani normal yağ çözecek bir sabun. Bunun böyle özellikli yok bilmem lavantalı bilmem neli fesleğenli bilmem ne otlu olmasına gerek yok. Adi herhangi bir sabun. İsterseniz bulaşık deterjanı şu bu. Bunlar alayı bu virüsü mahvediyor. Doğru düzgün bir el yıkama işlemi yaparsanız. Veya bu yağdan bir lipid tabakası olduğu için etrafında bu virüsün standart yağ çözebilecek işte kolonya gibi, işte onun dışında alkol içeren el dezenfektan solüsyonları zaten bunu tertemiz ediyor. O yüzden böyle çok paranoyaya girmeyin. Başka bu videonun daha kısasını <laughs> çekmeyi umuyorum inşallah. Daha kısası derken daha farklı şeylere. Bir sonraki video mesela şey olsun. Evde nasıl vakit geçireyim? Allah'ım yarabbim, oraya geliyorum şimdi. Bekleyin 2 dakika. Hadi görüşürüz. Evde kalın, sağlıcakla kalın, huzurlu mutlu kalın.